İnsanın burası var ki. Değil mi? Merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Bugün gecenin ne çekiyorum vardı. <clears throat> Bu yana sesim gitti. Ha. Sesim bir gariplendi. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün. Bugün ne lan? Bugün ee, bu arada arkadaşlar denizin başında G T A üç oynayacağım. Şu oynayacağız. Ne? Knight Rider iki diye bir şey var. Bunu oynayacağız. Ghost Recon, Ghost Recon Adventure Wolf şey yazıyor. Şöyle bir şey. iki Ghost Recon bir. Fakat bir şey yazıyor. Onu okuyorum. İkincisini oynayacağız. Artık yani onların yenisini oynayalım. Yeni değil de bu eskiden kalan bir şey. Toza bakar mısınız? U F O yanıyor arkamda. Arkadaşlar ben kanalımın ismini değiştirme e, değiştirmeyeceğim gerçi, daha iyi. Daha iyi, öyle daha iyi buluyorlar. Şimdi bugün Google açıyorum. Ne yapsak ya? Arkadaşlar bugün ee, Ceyda'ya şaka yapıyorum. Ceyda. Ben Facebook'a gireceğim. Facebook'a girdikten sonra Ceyda diyeceğim ben kanalımı kapatıyorum diyeceğim. Ceyda yani o kadar üzülecek ki farkındayım yani, ben buradan anlıyorum. Ne zaman gireyim ben. Bu arada sesim çok kötü. Hastayım. <clears throat> Abi. Sesim gidiyor biliyorsunuz. Sesim çok kötü yani. Sesim gitti. Ben hiçbir şey konuşamıyorum. Fazla bağıramıyorum yani. Bağırsam böyle çıkıyor. Ama normal konuşsam böyle çıkıyor yani. Kar sesim gidiyor. Sıcacık. Oh sıcacık. Şimdi arkadaşlar ben de Ceyda, Ceyda diyeceğim ki Ceyda ben kanalımı kapatıyorum. Filan filan falan. İşte bu arada bugün teyzemin doğum günü. Şurada safkan.
Hamit sana. Bizim insanlar grubu. Ee, ben şimdi buradan e, ne yapacağım? Ben buradan gireceğim. Ceyda yazayım. Ama bizimkiler böyle garip garip bir şeyler koymuşlar. Böyle. Aslında. Biz bunu yapmayalım. Başka bir şey yapalım. Ne dersiniz? Bugün başka bir şey yapsak. Ne yapalım? Gülmeme challenge yapalım mı? Ne dersiniz? Okey o zaman. Yapalım. Da bu kapanmıyor ya. Kapanan iki saat oldu biliyor musun? Aslanım şampiyonu. Kim demişler? Aa. Veleds of Turkey izleyelim mi? Yılın en güzel videolarından birisi. Veleds of Türkiye. Şu an çıldıran veledi biliyor musunuz? Ne kadar yapıyor ya. Ne kadar yapıyor. Amına kodum veledi. Kim demişler baba? Veleds of Türkiye. Ay, ay Allah belanı versin. Şuna bak. Bir de buna bak. Allah'ım belanı. Şimdi videolara geleyim. Hepsini baştan sona kadar izleteceğim hepinize. Bu bana söyleyen velet bir gün önce dün yapmışlar yani. Kim demişler? Aa. Hadi la, hadi la, hadi la. Hadi la, hadi la, hadi la, hadi la. Beş dakika bana göre hadi.
Merhaba arkadaşlar, ben Emre Aga. Bugün sizlerle Kerimcan Durmaz'ın Vur Bana şarkısını söyleyeceğim.
Vah. Vur bana.
Yanımda Uğur abim var.
Başlıyorum. Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım acısın boş ver, bu benim için bir zevk. Fantazi dünyam rengarenk, bu daha hiçbir şey. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana. Vur vur vur. Ah. Evet arkadaşlar, vi- videoda aşağı aşağı tarafta onun linkini bulabilirsiniz. Siz de gidip izleyebilirsiniz. Bye bye. Hoşçakalın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bye bye.
Allah'ım öyle ya. Bir şey demiyorum valla. Yani çocuk bunu bana söylemiş. Bunlara bakmayacağım. Bunlar hayatını almıştı.
Kalemim var, elmam var. Ah, elma kalem. Kalemim var, anasım var.
Çocuklar akıllı tahtadan şeyler.
Ah, ananas kalem.
Abim dilin okulu. Allah'ın veletleri var ya, güldürüyorlar beni. Şu ha, babasına kalan velet.
Kalemim var, elmam var. Ah, elma kalem. Kalemim var.
Allah'ım veledi bir şey demiyorum yani.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte deney videosunun ikinci bölümü, ay ikinci diyorum ya, birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu video, bir videoyu ben Velet'ten gördüm. Veleds of Turkey kanalından. Yani çok saçma şey çekiyor yani.
Ama konum kendini de veletsin.
Bunu böyle yiyor, sıkıyor üstüne. Bakalım ben de deneyeceğim arkadaşlar. Nasıl olacak?
Kendine veresin yani.
Elma alttan yeniyor. Ama deney yüzünden buradan yiyeceğim.
Ay bakın kulaklık böyle takılmıyor. Dur.
Küçük bir ısırıkta bu kadar yiyor lan.
Böyle takılın.
Hadi bakalım limon sıkalım. Ekşi ekşi bir eriğimiz var. <laughs>
Ne oluyor? <laughs> Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Veleds of Turkey gösterdim burada. Yani görüşmek üzere. Bu, bu tür videolardan daha çok gelmesini istiyorum.
Mehbub
Aman ne güzel şey. Ee, görüşmek üzere.
de देख।
Bye.